Gibi Hamzabeyli Gümrük Kapısı bomboş. Bulgaristan giriş. Gördüğünüz gibi burası da bomboş.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bulgaristan bitti. Şimdi Bulgaristan çıkışı yapıyoruz. Kalatini çıkış kapısı bu şekilde. Birazdan yine çekerim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Maalesef Sırp tarafına geçince video çekemedim. Ama şöyle söyleyelim. 16 Ağustos gece kaçtı? 5 falandı. İyi geçti yani. Çok rahat 2-3 araba vardı. Sırbistan açtırmadı bile. Çok şaşırdım. Ondan sonra rahat rahat geçtim. Herkese iyi yolculuklar.
Bulgaristan'a varmak üzereyiz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Horgos kapısına geldik. Sırbistan bitti. Macaristan'a gireceğiz. Orada da çekerim. 16 Ağustos saat 12. Selamlar.
Şu an Kapıkule Gümrük Kapısı'ndayız. Gayet sakin. Çok fazla araba yok. İnşallah bütün gurbetçilerimiz sağ selamet bir yere takılmadan ulaşır yuvasına. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun. Sevgili gurbetçiler, Türkiye Edirne'den çıkıp Bulgar'a giriyoruz. Ama orada bayağı bir yoğunluk var. Bekliyoruz hala. Sanıyorum önde bayağı kalabalık. Saat 11'de girdik buraya. Şimdi yenice Bulgar gümrüğünden geçtik. Sadece arka bagajı açtılar ve kapattılar. Başka bir şey yapmadık. Şükürler olsun. Bütün yolculara, bütün gurbetçilere kolaylıkla geçmeyi nasip etsin. Hayırlı günler. Merhabalar. Şu an itibariyle Bulgar'dan çıkış, Sırp'a giriş yapacağız. Fazla bir sıra yok. Şu an inşallah bu şekilde devam ederiz. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar, Macar Family Oteli'nden arabamız arızalandı. Vatan grubundan Asım abi ve Uğur abiye teşekkür ederim. Bize yardımcı oldular. Çalışmayan arabamızı çalıştırdılar. Telefonla yardım ettiler ve arabamız şu an çalışır vaziyette. Şimdi inşallah yolumuza devam edeceğiz. Vatan grubuna ve Asım abiye ve Uğur abiye teşekkür ederim.
Arkadaşlar bütün arabaları tek tek kontrol ediyorlar. Yaklaşık 3 saattir Bulgar kapısında bekliyoruz. Ve çok yavaş ilerliyor.
Günaydın arkadaşlar. Bugün ayın 18'i sabah saat 3. Kapıkule Gümrük Kapısı. Durum budur. Fazla bir yoğunluk yok. Bulgaristan'a giriş. Şu an 5 kapı açık. Pek bir yoğunluk yoktur. Bilginize. Arkadaşlar yerel saat 3:36. Bulgar'a giriş yaptık. Çok seri bir şekilde çalışıyor. Hepsine hayırlı yolculuklar.
Arkadaşlar yerel saat 6:18. Bulgar çıkış, Sırp giriş. Şu an Bulgar çıkışa doğru gidiyoruz. Önümüz boş sayılır.
Arkadaşlar günaydın. Pazar Kule'den Yunanistan'a giriş yapıyoruz. Türk tarafında bir 10 dakika falan bekledik. Bu da Yunan tarafındaki son hali. 20-25 tane araç falan var. 15 dakikadır bekliyoruz.
An itibariyle Hamzabeyli sınır kapısı. Önümüzde 4 araç var. Az önce geldik. 9:33. 17 Ağustos. Bulgar kaç saat sürecek bilmiyoruz. Muhtemelen 5 dakikaya çıkarız. Günaydın arkadaşlar. 18 Ağustos 9:40. Hamzabeyli sınır kapısı çok sakin. Şu an 6 dakika içinde geçmiş bulunuyoruz. Şu an Bulgaristan'a giriş yapacağız.
Günaydın arkadaşlar. Herkesin yolu açık olsun. Şu an Hamzabeyli'den çıkıştayız. 3-4 araba var maksimum yani. Yollar bayağı boş. Buradan gelin, burayı şu an öneririm. Herkesin yolu açık olsun. Kolay gelsin.
Arkadaşlar günaydın. Bulgar tarafında video çekemedim. Biraz kalabalıktı, yoğundu. Laf işitmek istemedim. Şu an Bulgaristan'a giriş yaptık. Hamzabeyli'den çıkış yaptık. Hamzabeyli 6 dakika sürdü. Bulgaristan 20 dakikada geçtik. 3 defa <clears throat> bagaj kontrol yaptılar. Bilginize. Çok seri ilerliyor. Haberiniz olsun. Selametle, hayırlı yolculuklar herkese. 18 Ağustos saat 10.
Selam arkadaşlar, hayırlı yolculuklar. Şu anda İpsala, pardon İpsala değil, Hamzabeyli çıkış, Bulgar giriş. Yaklaşık önümüzde 3-5 araba var. 15-20 dakika falan sürüyor. Güzel, boş, tavsiye ederim.
Evet, Bulgaristan'dan Sırbistan'a geçiyoruz. Kalotina şu anda bu şekilde. Çok acayip kalabalık değil. Herkese iyi yolculuklar.
18 Ağustos yerel saat 9:22. Sırp çıkış, Hırvat giriş.
18 Ağustos 9.41 Sırp çıkış. Sırp'ı geçtik. Önümüzde Hırvat sınırı, biraz yoğunluk var. Bakalım buradan ne zaman çıkacağız.
8.8.2025 Bulgar çıkış, Sırbistan giriş. Çok sıra görünmüyor önümüzde. Buradan çıkınca tekrar bilgi vereceğiz.
Bulgar çıkış, Sırp giriş, Kalotina. Önümüzde bir 7-8 araç falan var. Hızlı ilerliyor. Haberiniz olsun. Bulgar'ı çıktık. Sırbistan'a gireceğiz. Önümüzde yaklaşık bir 15-20 araba falan var. Ama burası da hızlı ilerliyor. Şu anlık bir sıkıntı yok. Burası Sırbistan giriş.
Arkadaşlar hayırlı yolculuklar. 18 Ağustos 14.45 Bulgaristan çıkış, Romanya giriş. Ruse sınır kapısı. Daha doğrusu köprü. Tuna Nehri Köprüsü. 1,5-2 kilometre kala şta var. Ama hızlı ilerliyor. Yandaki tırlardan bu kadar kalabalık. Bakalım köprüyü geçince haber ederim kaç dakikada geçtiğimi. Hayırlı yolculuklar herkese tekrardan.
Selam arkadaşlar. Bulgar çıkış, Sırp giriş, Kalotina sınır kapısı. Fazla bir yoğunluk yok. Yaklaşık bir yarım saat falan sürer. Haber vereyim dedim. Hayırlı yolculuklar.
18 Ağustos 2025 Sırp Macar gümrüğündeyiz. Yaklaşık 50 araba var önümüzde. Çıkınca tekrar mesaj atacağım.
Merhaba arkadaşlar. Burası Oldenburg yolu A1. A27'den Bremen'den Oldenburg'a giden A1 yolu. Osnabrück-Oldenburg yolu. İnşaat var. Bremen Hemeling'in orada inşaat var ama oraya gelmeden bayağı bir sıra var. Belki bilmeyen arkadaşlara yardımcı olmak amacıyla çektim. Belki işine yarar. Eğer bu sıraya yakalanmak istemiyorlarsa A27'den gelenler Verden'den çıkıp B6 üzerinden giderlerse inşaatın bittiği yerden çıkarlar.
Herkese iyi yolculuklar.
Şu an Sırbistan'a çıkıyoruz. Buradan Macar'a gireceğiz. Röszke kapısındayız. 20 dakikadır falan bekliyoruz. Önümüzde daha bir 10-15 tane araç falan ya var ya yok. Yoğunluk var ama ilerliyor. Macaristan'a giriş. Önümüzde 5-6 araç var.
Evet arkadaşlar, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, istikamet Edirne. Maşallah maşallah, köprümüze bakın. Selamünaleyküm arkadaşlar. 20 Ağustos saat 1. Pazarkule Gümrük Kapısı. Gördüğünüz gibi önümüzde 20-25 araç var.
Evet değerli Vatan Yolu grubu ve değerli yönetici ve üye kardeşlerim. Şu an Pazarkule'deyiz. Buraya geleli 15 dakika falan oldu. Şu an biraz yoğunluk var. Bir saat kadar sürüyormuş. İnşallah tüm diğer arkadaşlarımıza da hayırlı yolculuklar dileriz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası Pazarkule. 20 Ağustos saat 1'de Pazarkule'ye vardık. Türkiye çıkışı 10 dakika sürdü. Saat 4'e yaklaşıyor. Daha hala kuyruktayız. Önümüzde 20-30 araç var. Gümrük orası. Selamünaleyküm arkadaşlar. Buradan işte Yunan'dan Bulgaristan'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi artık gümrük yok. Gümrükler kalktı. Transit geçiş.
Evet değerli dostlar, değerli Vatan Yolu, değerli yönetici ve üye kardeşlerim ve değerli yolda olan kardeşlerim. Şu an Pazarkule'deyiz. Kapılar, burası bayağı bir yoğun şu an. 2.30'dan belli buradayız. 2-3 saattir burada. Bilmiyorum, böyle bir yoğunluk var ama ne olduğunu bilmiyoruz. Çok yavaş ilerliyor. İnşallah tüm kardeşlerime hayırlı yolculuklar dilerim.
Burası da işte Bulgaristan'a giriş.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç kimse yok.
Evet arkadaşlar, şu anda Hamzabeyli'de Türkiye'den çıkış, Bulgaristan giriş sıkı bir denetim var. Her arabaya bakıyorlar, kontrol ediyorlar her arabayı. Dikkatli olun.
Herkese iyi akşamlar. Şu anda Hamzabeyli girişindeyiz. Yavaş yavaş ilerliyor ama ilerliyor. Takriben Bulgar'dan çıkış bir saati bulabilir. Burası Bulgar girişi. Arkaya dönüyorum. Hamzabeyli Türkiye çıkışta yoğunlukta başlamış bulunmakta. Herkese hayırlı yolculuklar.
Saat Türkiye saatiyle 12:12 geçiyor. 5 dakika önce Hamzabeyli'den giriş yaptım. Önümdeki yoğunluk bu kadar.
Değerli Vatan Yolu grubu yönetici ve üye kardeşlerim ve yoldaki dostlar, şu an Sırbistan'daki durum bu. Şu an hızlı ilerliyor gibi. İnşallah bir yarım saat falan sürüyor. Herkese hayırlı yolculuklar dilerim.
Şu anda Kapıkule Gümrük Kapısı'nın ilk girişine varmaya doğru bekliyoruz. Saat 1 yaklaşık. 20 dakika içerisinde buraya girdik. Allah hayırlısıyla girmeyi nasip etsin herkese. Yolunuz açık olsun.
Herkese iyi geceler. Şu anda Bulgar'dan çıktık. Sırp'a gireceğiz. Yoğunluk şu anda bu kadar. Arkayı da gösteriyorum ki fazla bir yoğunluk yok. Ya, tahminen bir saati bulmaz buradan çıkmamız diyorum. Hayırlı yolculuklar.
Saat 5'i çeyrek geçiyor. Bulgar çıkış, Sırp giriş bu durumda.
Selamünaleyküm. Bugün Tovarnik kapısından geçtik. Hırvat'a. Sırbın yedek kapısından aşağı yukarı saat 7 çeyrek geçe girdik sabah. Saat 8'de çıktık. Herkese hayırlı yolculuklar.
Herkese hayırlı yolculuklar. Bugün ay 21 Ağustos saat 12. Bajakova sınır kapısında Sırbistan çıkış, Hırvatistan giriş. 1,5 kilometre kuyruk var. Tahmini 2-2,5 saat bekleme süresi. Herkese hayırlı yolculuklar.